En son şey kendi ellerimle yaptığım yemek yapıyorum. Ben bekar adamım yani.
<laughs> Neydi? Sanırım yemek. <laughs> Yani.
Kendi ellerimle yaptığım en son şey kardeşime meyve püresi yapmıştım.
Arkadaşın hediyesini yaptım. Doğum günü hediyesini.
Pasta yaptım sanırım. Kuru pasta, kurabiye. Yemek yemek. Az önce yedik.
Bir melemen yaptık herhalde en son.
Kendi elimle en son yaptığım şey kafaya sıkmak. Evet. Topa tepki atarsın kafaya değer ya o şekilde. <laughs>
Ben konuyu sonra.
Makarna. Ben yemek yedim. O yaptı, ben yedim.
Ben anlatmayayım, uyumlu olmaz.
Yemek.
Pasta. Su içmek.
Yemek.
Hediye paketi.
Şu anki spor diyeyim ben.
Fotoğraf çekmek.
Tekne turu.
Pasta. Telefon kılıfı. Hatırlamıyorum.
Şu anda sokak köpeklerde yemek veriyorum her gün.
Yüzdüm. <laughs> Doğum günü pastası yaptık kuzenimize.
Çavuşu tokatlıyordum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Basket oynuyordum.
Abi ben bunu bilmiyorum. Abi. Tost.
Kendi ellerimizle.
Yemek, Evet, yemek yaptık.
Bugün yemek yaptık.
A mı diyeyim B mi?
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Bitiyor bir lan.
Elizabeth.
Silahımı tamir ettim ya. Başka bir şey yapmadım.
Özel.
Orta parmak çekmek.
Bir şeyler yemek. Resim çizmiştim. Kendime kek yapmak.
Kendi ellerimle. Taze fasulye yaptım. Aşçıyım.
Ne? Düşünüyorum bir dakika. Pas o zaman.
Cheesecake. <laughs> Bilmiyorum. Kek, makarna. Yemek.